Demir Kayra. Seninle hayvanat bahçesi yapalım mı anneciğim oyuncaklarınla, hayvanlarınla? Buraya sehpamızın üstüne dizelim. Hepsini bölüm bölüm ayıralım. Hadi hayvanat bahçesi kuralım anneciğim seninle. Şunların hepsini aşağıya indir şimdi. Bakın Demir'in bir sürü hayvanları var. Hepsini dağıttı evin içine. Hadi onları da indir. Onları da indir. Ben sana hangisini dersem onu getireceksin. Tamam mı bir tanem? At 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 at. Hepsini aşağıya at. At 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 at. Bunları da at. Onları da at. Çıkar. Işığımızı açalım. Aydınlık olsun birazcık. Hı. At anneciğim bunların hepsini aşağıya. Tamam. Şimdi.
Şimdi.
Şimdi hadi getir. Hangi hayvandan başlamak istiyorsun?
Şimdi.
O ne? Onun ayağı kırık ama onu sonra koyalım. Onun adı neydi? Hadi bir tane dinozor getir bana. Bakın dinozor. Şuraya bunu koyuyoruz şimdi.
Tundu.
Dinozora bakın. Ay çok korkunç.
Anı tundu.
Turuncu anneciğim. Şimdi başka bir hayvan getir. Başka bir hayvan. Hangisini getirsen, hangisini getirsen. Seç bakalım içinden hangisini istiyorsan.
Tundu.
Ne o?
Tundu.
Dinozor. Yeşil, yeşil o turuncu değil.
Tun.
Bakın bu da bir dinozor. Böyle üstünde böyle diken gibi şeyleri var. Bu da bir dinozor. Evet, başka?
Dişi.
Başka ne getireceksin?
Dişi.
Bak burada aslanın var, filin var, zebra var. Her şey var anneciğim. Bak bu köpek de buraya gitmiş. Bunu da alalım. Hadi.
Şu.
Onlar ne?
Kibi.
Köpek mi onlar? Ay bunlar da köpek bakın arkadaşlar. Demir'in köpekleri, oyuncak köpekleri. Evet, başka? Getir bakalım başka oradan. Ne getiriyorsun? Ne o? O da mı köpek?
Aşıkı.
Bu da bunun yavrusu. Evet. O da arkadaşı.
Aşıkı.
Evet. Şöyle köpeklerimize bakın.
Aşıkı.
Çok tatlılar. Dinozorlar burada. Başka ne var anneciğim? Başka getir hadi bakalım Demir Kayra. O ne annem?
Dokuz.
Bu da mı dinozor? Bu dinozor da mı buraya koyalım? Hepsi aynı yerde olsun değil mi? Bunu da koyduk yanlarına. Oh! Bir dinozor daha. Bu da burada. Başka? Ay! Bakın. Bu da uçan dinozor. Kanatları var. Vuuu, böyle uçuyor değil mi Demir? O da mı uçan? O nasıl uçuyor? Göster annem.
Ş.
Göster bakalım nasıl.
Küçük. Küçük.
Uuu, bu daha küçük. O biraz büyük. Hadi ver onları da koyalım. Bunu buraya koyalım.
Bunu nereye koyalım? Bu da burada dursun. Düşme ya. Sen neden düşüyorsun? Şurada şöyle dur bakalım. Tamam. Allah'ım ne kadar çok dinozorum var. Demir Kayra senin. Bunu da buraya koyalım. Bakın bu da böyle duruyor. Başka? Başka sadece dinozor verme. Başka hayvanlardan da ver annem. Bu dinozoru da buraya koyalım. Ağzını açmış. Şöyle yan koyayım görün. Oo, ne kadar korkunç.
A.
Nasıl açmış ağzını Demir?
A.
<laughs> Elindeki ne? O da küçük dinozor. Küçücükmüş. Küçücük dinozor. Öne koyalım onu. Başka? Oo, bu da boynuzlu dinozor. Boynuzları var. Şöyle koyalım. Şimdi başka başka hayvan ver bir de. Sadece dinozor verme. Başka ne var?
Baş.
Ama o da dinozor annem.
Dudu baş.
O da dinozor. Bu da mı uçuyor? Kanatları var. Bakın uçuyor. Ay çok korkunç bu uçan dinozorlar da. Şöyle koyalım onu da.
Kokuyor.
Hadi başka?
Kokuyor.
Korkuyor musun ondan sen? Korkunç değil mi anneciğim?
Anne baş da baş.
Başka başka bakalım başka neleri varmış Demir Kayra'nın. Getir bakalım. Şu sehpamızın üstüne koy, seçelim onları anneciğim. O da mı dinozor? Ay bu T-Rex mi Demir? T-Rex'e benziyor. Bu T-Rex. Bunu böyle koyduk. O ne?
Tundu.
Bu da turuncu. Ve de küçük bir dinozor. Şöyle koyalım. Başka?
Çocuk.
Bu da mı dinozor? Ay, bu da böyle farklı bir dinozor. Bunun
Attı. Ağzını attı.
ağzını mı açtı bu anneciğim?
A.
Nasıl açıyor?
A. A.
Korkunç değil mi anneciğim bu? Minnak yeşil dinozor.
Ku.
Tamam. Hadi şimdi başka. Bakın kaç tane dinozor oldu Demir'in. Ay çok dinozoru var. Çok çok. Daha var. Burada da köpekleri var. Şimdi daha dinozor geliyor arkadaşlar. Dinozorlar bitmiyor. Bitmiyor Demir'in dinozorları. Bir tane daha. Alın size bir tane daha. Başka bitti galiba dinozorlar. Hadi şimdi başkalarını koyalım.
Baş. Baş.
Var mı daha? Aa, bir tane de mor dinozor. Şuraya koyalım. Şöyle. Aa, oo, esas büyükleri geliyor. Büyük dinozorlar. Bunu buraya koyalım. Ay şu çok korkunç Demir Kayra. Bak. Anneciğim. Ben bile korktum bundan Demir. Çok büyükmüş. Alın bir tane, bir tane daha boynuzlu. Ay bir tane de küçük yavru dinozor. Şöyle. Mavi. Bir tane de böyle Sırtında böyle şeyler var bu dinozorun da, bakın şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Demir'in ne kadar çok dinozoru var. Dinozor koleksiyonu yapıyor Demir Kayra. Burada köpekleri. Başka? Hadi getir bakalım başka hangi hayvanların var. Getir annem, getir annem. Mesela aslanlarını getirebilirsin Kayra.
Bak.
Daha bitmedi mi dinozor? Allah'ım Allah'ım, dinozorlar bitmiyor, bitmiyor. Alın bir boynuzlu dinozor daha. Şöyle yakından bakın. Şöyle çok korkunç. Gördünüz mü?
Bitti mi? Bitti, bitti mi?
Bitmiyor. Bir tane daha, bir tane daha. Bitmiyor. Başka? Başka neyin var?
Çocuk.
Küçük anneciğim. Hadi başka getir. Getir. Yerdeki oyuncaklarından getir, hayvanlarından. O ne Demir?
Çocuk.
Getir ama buraya getir.
Açık.
O da mı köpek? Köpeklerin yanına koy onu da.
Açık.
Bir tane daha. Ay, bunlar da hep birbirine benziyor bu köpekler de, bakın. Çok güzel köpekler, çok tatlılar. Başka anneciğim neyin var? Başka onlara elleme. Onları koydun artık.
Sayacağım.
Sarıldın mı? Seviyor musun sen köpekleri?
Sayış.
Ben de sarılayım. Ben de sarıldım. Şimdi sen şey yap. Aşağıdaki hayvanlarını getir bir de hadi. O elindekiler ne Demir?
Güzel.
Filler mi? Bakayım. Ay, dinozorun bir tanesi düştü anneciğim. Ay filler. Fillerine bakın Demir Kayra'nın. Başka neyin var getir başka. Şu dinozorumuz yere düştü, onu koyalım. Bakın bu düşmüş. Bu düşmüş. Şimdi şey başka? Aslanlarını getir bana. Aslanların nerede?
Burada.
Getir ama ben göremiyorum. Aa, bir tanesini ben buldum burada. Bir tane aslanı ben buldum.
Kötü.
Bakın.
Ben buldum.
Hani? Aa. Koy.
Ben buldum.
Sen buldun. Başka var mı aslanın Demir? Var.
Yok.
Var. Hatırlamıyorsun. Var. İyi bak şöyle bir. Bak. Buldum. Bir aslan daha. Bir aslan da burada. Bir aslan da burada. Şimdi Demir Kayra bana bak. Atlarını getir hadi. At. Bakayım. Şöyle gösterelim. Kahverengi bir at. Nereye koyalım?
Bak gibi.
Şuraya koyalım. Koyduk.
Bak. Kaçtım. Ben buldum.
O. Çok tatlı bunlar.
Ben şak.
Başka? Başka atın var mı? Aşağıya bak ve aşağıya.
Bak, burada da bir at var. Bakın, yalnız bu atın ayağı biraz yamuk durmuyor. Şu şekilde duruyor anca. Aa, bu duruyormuş. Durdu Kayra. Bu da mı at? Bu da beyaz turuncu bir at. Kaç tane atı var ya? Başka atın var mıydı? Başka?
Dundu.
Aa, bir tane de burada var. Buldum, buldum. Ben buldum, ben buldum.
Ben buldum.
Şimdi sen ne getir biliyor musun Demir? İneklerini getir hadi. Nerede ineklerin? Şöyle bir bak aşağıya doğru. O ne?
Kapam.
Kaplan mı? Onu da şu tarafa koy. Şu tarafa.
Şuraya.
Aslanların yanına mı koyacaksın? Ama aslanlar ayrı dursun. Bu burada dursun. Tamam. E, tam burada dursun hadi. Şimdi ineklerini getir. Arkadaşlar Demir Kayra sıkıldı. Ben bunu, bütün hayvanları dizeyim, size öyle göstereyim, tamam mı? Bütün hayvanlarımızı dizdik. Şimdi size gösterebiliriz. Bakın burada kurbağaları var. Burada köpekleri var Demir Kayra'nın. Burada aslanları var. Ondan sonra burada bir tane keçimiz var. Penguenimiz, ördeklerimiz, Demir Kayra'nın dinozorları, iki tane kaplumbağası, bir tane goril, zebralar, ondan sonra geyik, ayılar, deve, koyun, ay fare bile var, fare, panda, iki tane zürafa, çitalar var, inekler, su aygırı, ağaçlarımız var, fillerimiz var. Atlarımız burada devrilmiş. Ondan sonracığıma kanguru, kangurumuz da var. Demir Kayra'nın böyle bir hayvanat bahçesi var arkadaşlar. Çok güzel oğlumun hayvanları. Hepsini de çok seviyor değil mi anneciğim? Demir Kayra hayvanları seviyor musun? Aa, timsahın orada kalmış. Timsahını getir hadi bak, koltuğun üstünde timsahın. Getir onu da koyalım.
Kişiyor.
Tamam getir. Koyalım.
Kişiyor.
Göster. Bir de böyle timsahı var.